Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hedef O Kupa serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu arada saçım neden böyle yamuk duruyor? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Değiştirmek için çok uğraştım ama yine eski haline geri dönüyor. O yüzden pes ettim. Böyle çıkacağım. Lütfen kusuruma bakmayın. Yani biraz saçım yamuk duruyor. Düzeltmeye çalıştım ama olmadı. Neyse, önemli olan burada saçım değil. Burada önemli olan takımımız. En son Messi'li Barcelona'yı eleyip yine Messi'li Paris Saint Germain'le eşleşmiştik. Neyse ki Messi burada yok ama gerçekte Paris Saint Germain'de var. Paris Saint Germain'de transfer oldu Messi. Transferi hayırlı uğurlu olsun diyelim. Burada tribünde oturuyormuş gibi düşünün siz. Lisansı çıkmamış falan filan. Ekranda gözümüze çarpan, hatta gözümüze sokulan bir detay var. Gol krallığında zirvede bir Mbappe var. Mbappe nerede? Paris Saint Germain'de. O da bizim rakibimiz. Yani rakibimizde bir gol kralı var. İlk maç deplasmanda olacak. Ben bunu avantaj olarak görüyorum. Çünkü deplasmanda güzel bir skor alırsak Kadıköy'de biz bu işi bitiririz gibi düşünüyorum. Hemen şöyle bir kadrolara ufaktan bir bakalım. Bizim kadromuz böyle olacak. Sağdaki gibi. Onların kadrosu da tabii ki Messi olmadığı için kadroda çok mutluyuz. Ama Verratti neden öyle pozisyon almış? Onu bilmiyorum. O zaman Paris Saint Germain Fenerbahçe maçı başlasın. Bakalım Fenerbahçe Parc des Princes'te nasıl bir sınav verecek. Fakat maça geçmeden önce sizlerden bir isteğim var. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayınız. Like atan herkese şimdiden teşekkür ederim. Parc des Princes'te Paris Saint Germain Fenerbahçe maçı, bir de koreografi var. Ne yazıyor koreografide?
Bienvenue et merci de votre présence pour le match d'aujourd'hui. Allez, faites du bruit, du bruit pour les deux équipes.
İşte Şampiyonlar Ligi topu ve hakemler. Mesut kaptanlığında Fenerbahçe. Paris est Magique yazıyor.
La composition pour le Paris Saint-Germain.
Ne anlama geliyor bilmiyorum ama
Le numéro un, Keylor Navas.
Paris sihirli mi? Öyle bir şey mi?
Le numéro vingt-quatre,
Çeyrek final eşleşmeleri. Valla bir eşleşme dışında hepsi zorlu bence.
Benzi. Le numéro quatorze, Juan Bernat. Le numéro tout le match.
Paris'te büyük maç başlıyor. Haydi Fenerbahçe, güzel bir sınav ver buradan ve Kadıköy'e avantajlı dön. Otomatik Caner çıktı ya. Ah, hadi kestik kestik, yok bir şey. Oo. Oo, aman aman, çok iyi. Osayi. Ne oldu? Ne oldu kim? Verratti sakatlandı. Hadi canım. Oo, güzel. Yani sakatlanması bizim için güzel en azından. Sakatlanması kötü bir şey de bizim için güzel bir şey.
Changement pour le Paris Saint-Germain. Joueur sortant, le numéro six, Marco Verratti.
Kim giriyor? Bu kim? Benzetiyorum birini ama. Heh. Rafael.
Remplacé par le numéro douze, Rafinha.
Rafael, hiç duymadım adını.
Evet, topu bize verdiler. Bravo. Güzel bir centilmenlik örneği. İşte rakibin böylesi. Rafinha'ymış. O faul yok mu ya hocam? Alo. Aman aman. Aman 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 aman. Oha, bu kadar yakından geçeceğini hiç düşünmemiştim. Rafinha girer girmez şutunu attı. Bizi de korkuttu yani. Haydi çocuklar. Şuradan en kötü gollü beraberlik istiyorum. Çünkü gollü beraberlik dememin sebebi deplasman golü avantajı var burada. Yani gerçekte yok ama burada var şu an. Samat da gider mi? Yok, gidemez. Kola içseydi giderdi. Kolasını tam içmedi arkadaşlar. Ben maça girerken dedim ona, oğlum kolanı bitirdin mi? Yok dedi, bitiremedim dedi. Hepsini bitiremedim. Hadi canım, çok iyi asist. Yaz bunu. İşte bu. İşte bu be. Sen ayak içi atabiliyorsun oğlum. Sen ayak içi atabiliyorsun. Neden ayak içi pozisyonlarını kaçırıyorsun ya? İşte bu. Samatta. Kameraya da diyor ki yeter artık, ben kola istiyorum diyor. Bak kamerayı şey yapıyor böyle, sallıyor böyle. Bana kola verin diyor. Mesut çok iyi gördü o arayı. Samatta aldı onu. Döndü. Ayak içi ve top ağlarda. Bravo Samatta. Sırtındaki numaranın az da olsa hakkını veriyor. En azından hedef o kupada. Pochettino böyle savunmasına kızdı. Beni göstermemişler ama ben bu arkada böyle yapıyorum. <laughs> Yapıyorum böyle. bir sıfır. Valla bak bu skor çok iyi bir avantaj. Bunu korumamız lazım. İkinci golümüzün garantisi yok. Ama onların golünün garantisi var çünkü onlar evinde oynuyor. O yüzden bu bizim için çok iyi bir avantaj. Bunu değerlendirmemiz lazım. Bunu kullanmamız lazım. Oo, oo, arkada boşluk. Kapatın önünü. Kapatın. Bravo. Altay. Çok güzel. Zalai'yi hemen çıkartalım oradan. Büyük risk bölgesi. Caner. Mbappe'den sıyrıldı. Mesut harika pas. Samatta yukarıda boşluğu gördü. Sevinin gole. Sevinin. Hadi be. Hadi be. Osayi Samuel. Bir an gol olur diye size sevinin dedim ama yanlış alarmmış. Samatta gördüm seni ama olmadı. Allah, Caner de ayağından kaybetti. Kaç kaç kaç, geri gel. Gel geri dön. Geri dön. Eyvah Di Maria. Neymar geliyor. Mahşerin üç atlısı geliyor. Savunun. Savunun.
Abi şu göbekte neden boşluk var ya? Göbekte hep bir boşluk oluşuyor. Oha, Serdar Aziz'in ayağı yalnız. Oyun hatası olması lazım. Bayağı bükülmüş böyle. Draxler attı. otuz dört. Adamın da ikinci Şampiyonlar Ligi golüymüş. Bunu çok fazla kullanamadık. Attığımız golü çok fazla kullanamadık. Bir tane daha atmamız gerekiyor. Şu anda bile avantajlı biziz aslında ama ben öyle düşünmüyorum. Yani o açıdan düşünmüyorum en azından. Bir gol daha bulmamız gerektiğini düşünüyorum. Haydi. Buradan galip çıkarsak Kadıköy'de işimiz çok rahat. Çok iyi. Yani ilk yarı bitti. Golümüzün avantajını bence daha uzun süre koruyabilirdik. Şöyle altmışta yetmişte falan yesek. Tamam eyvallah derdim ama çok erken yedik golü. bir bir. Buradan en kötü, en kötü bu skorla çıksak bile yine bizim yararımıza, Kadıköy'de sıfır sıfır kalırsak biz çıkıyoruz. Ama tabii ki ben bu skoru istemiyorum. Ben buradan galip çıkmak istiyorum. Bakalım çıkabilecek miyiz? İkinci yarı başladı. Bravo Nazım. Yürü Nazım. Haydi Nazım. Geçmedi pas. İrfan. Önündeki Kimpembe mi? Galiba ama Samatta. Samatta direkt boş kale gol. Mesut Özil. Mesut Özil. O klasik sevinci yapıyor. Parc des Princes'te. Samatta'nın vuruşu direkten geldi. Mesut tamamladı. İrfan Samatta'yı gördü. Savunmaya çarpmış bu arada Samatta'nın şutu. Yoksa belki de doksana gidiyor. Uf, kaleyi nasıl sallamış bu arada direkt. Samatta'nın vurduğu şut. Mesut Özil. Kaptan attı golü. iki bir. Çok iyi oldu bu skor. Çok iyi. Çok iyi oldu. Kadıköy'de bayağı rahatlayacağız. Haydi, haydi Fenerbahçe. Yaparız.
Inscrit le numéro soixante-sept,
Çıkarız buradan bu skorla. Olursa bir tane daha ama çok zor. Nazım geri dön Nazım. Em, Mbappe eyvah. Allah Allah. Neymar. Zalai ile kesmeye çalıştım ama şutu vurdu. Neyse ki Altay.
Ah be Zalai. Bir tık daha önde olsaymış keşke. Dakika altmış altı, bir değişiklik yapsak mı? Bir bakayım. Mesut yorulmuş. Mesut'u çıkarmayı pek düşünmüyorum. Luis Gustavo, Ozan Tufan yapalım. Sinan Gümüş, Valencia yapalım. Bir tane daha değişiklik hakkımız kalsın. Şimdilik. Bu değişiklikler yeterli. Aslında onları bile yapmayacaktım da.
Sort du terrain.
Bu konuda biraz cimri bir insanım biliyor musunuz?
Le numéro quinze, Danilo Pereira.
Değişiklik yapma konusunda. Genellikle seksen seksen beş arası yapıyorum.
Remplacé le numéro huit, Leandro Paredes.
Çünkü ilk on biri bozmama gibi bir alışkanlığım var. Mbappe yalnız dikkat edelim. Arka taraf. Hadi canım. Yok artık. Yok artık. Abi bir de adam sol, sol bek mi sağ bek mi? Bu nasıl bir gol ya? Bu nasıl bir gol? Evet. Bir tekrarını izleyin. Mbappe asist yaptı. Abi Altay oradan nasıl yiyorsun ya? Ya niye kendini geriye bırakıyorsun? Atla öyle abi. O nasıl bir kurtarma şeyi Altay? Bu ne ya? Böyle yapıyor ya. Poşeti sevindirdiniz ya. iki iki. Bu skor bile bize avantaj ama daha fazla yemeyelim yani. Bir tane daha yemememiz lazım ama. Paredes. Ozan Tufan. Eyvah. Ortası niye boş abi bu kadar? Yapma be. Ozan Tufan oyuncuya takıldı. Oyun da durmadı. Değişikliği de yapamadım ya. Bari böyle bitsin. O sayıya döndürmeye çalıştım ama dönmedi top. iki iki. Ya burada bile yani şu skorla fena değil. Kadıköy'de sıfır sıfır, bir bir bitmesi halinde, hatta bir sıfır yenilsek bile biz mi çıkıyoruz? Yok, hayır. bir sıfır yenilmemiz halinde biz çıkmıyoruz. sıfır sıfır, bir bir bitmesi halinde biz çıkıyoruz. Ya beraberlik almamız lazım ama sıfır sıfır bir bir en fazla. iki iki olursa uzatmaya gidiyor. Ya da galip gelmemiz lazım. Orada kaybedersek Eleniyoruz. İlk maçta iki iki berabere kaldık. Paris'te kısmen avantajı yakaladık diyebiliriz. Kadıköy'de yağışlı bir havada oynayacağız rövanş maçını. Kadrolar yine bu şekilde. G oynayacak. Verratti sakattı galiba. Paris'in de kadrosu bu şekilde. Neymar, Mbappe, Di Maria yine öndeki üçlü değişmemiş. Kadro bu şekilde. Stoper'de aslında Kimpembe'nin yanında niye Marquinhos oynamıyor? Bernat niye sol bek oynamıyor? Onu hiç bilmiyorum. O zaman Kadıköy'de turu geçme umuduyla başlıyoruz. İstanbul Kadıköy'de dört tribünde de sarı lacivert koreografi var. Fenerbahçe Paris Saint Germain. Mohikan Marşı çalıyor arkada. Müthiş bir atmosfer var Kadıköy'de. İşte kale arkası tribünü. Güzel bir koreografi. Diğer maçlar bu arada Atletico beş bir yenmiş. Juventus dört iki, Manchester City Real Madrid'de üç bir bitmiş Manchester City'nin galibiyetiyle. Biz de iki iki berabere kaldık. Şimdi dananın kuyruğu burada kopacak. Uzatmadan başlıyorum. Haydi Fener. Şurada turla gel. Caner, Mesut. Mesut'tan Caner'e. Oynadım arkaya, yok offside. Yok offside, yok offside, yok offside, yok offside, yok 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 yok. Aa, arkayı gördüm. Arkayı gördüm. Draxler. Danilo kesemedik pası. Mbappe bu sefer tehlikeli geldiler işte. Bu sefer tehlikeli geldiler. Neymar. Neymar Zalai. Tekrar gelecek Neymar. Geri bıraktı. Marquinhos offside olması lazım. Hayır dedi hakem. Nazım. Şimdi de biz çıkıyoruz. Haydi. Hadi oğlum, Osayi niye koşmuyorsun? Nazım ne sürdü topu ama. Nazım. Samat da. Mesut. Biraz yumuşak gitti top. Daha sert gidebilirdi. Florenzi. Sinan. Eyvah. Kapat kapat. Çok fena geliyorlar yalnız. Geldiklerinde durdurulması çok zor oluyor. Ki biz onlara böyle ikram paslar attığımızda çok daha tehlikeli oluyorlar. Mbappe. Allah'tan kafayla denedi yani. Mbappe. Serdar. Kapatın önünü Neymar'ın. Bravo. Bravo. Sol gitsin. Sol gitsin artık. Ya da dur hemen çıkmayayım ya. Sakin.
Lan bir an pas takılınca ödüm koptu. Dön sola abi. Aynen böyle. Aynen böyle. Yayalım oyunu biraz. Niye sıkıştırıyoruz ki? Gole ihtiyacı olan onlar. Biz şu anki skorla bile tur atlıyoruz. O yüzden bizim için pek bir sıkıntı yok. Gol yemememiz dışında. İlk amacımız zaten gol yememek. Samat da oğlum, bu nasıl pas? Güzel. Samat da. Samat da. İrfan. İrfan iyi döndü. Çok kötü vurdu ama. Samat da aldın. Çok güzel. Mesut. Ah be Mesut. Orada bir geçebilse. Hemen dönmemiz lazım. Çok iyi geliyorlar. Eyvah. Bravo Altay. Bravo Altay. Bravo Caner. Kapatalım önünü. Bir daha açmasın. Serdar. Hemen hızlı çıkalım. Hızlı çıkalım derken ilk yarı bitti. İlk yarı topu kaybettiğimiz zamanlar bizim için tehlikeli geçti. Çünkü adamlar e, gol arıyorlar ve direkt kalemize geliyorlar. Hiç sağ sol yapmadan üstümüze sürüyorlar arabayı. Öyle düşünün. O yüzden bizim bunu çok iyi ve soğukkanlılıkla karşılamamız lazım. Ve ayrıca arkada zafiyetleri oluyor defans kısmında. Onları da iyi değerlendirebiliriz. Mesela gole çevirebiliriz. Adamların da böylece fişini çekebiliriz. Ama tabii fırsat verirlerse. Fırsat vermiyorlar. Şu ana dek vermediler yani. Samat da hadi be oğlum, boşluk. Çok iyi. İlk maçtaki gole benziyordu pozisyon. Hadi biz de kapatalım onları. Juan Bernat. Bak kaleciye döndü. Bravo. Bravo çocuklar. Hadi basın. Bas bas bas. Bravo Mesut. Harika. Mesut'a oynadım. Samat da koşsana araya. Samat da çekti vurdu Navas. Florenzi. Danilo. Gustavo çok temiz. Gustavo çok temiz. Hadi be Mesut. Bir türlü hızlı çıkamadık. Caner. Caner. Yok bir şey. Ama yok ki bir şey. Ben sadece arkasından böyle sürüyordum. Bu tarafı hiç kullanmadım bile.
Değişiklik yapsak mı? Bir bakalım. Hmm, Gustavo'yu çıkartabiliriz. Oraya bir Ozan Tufan. Sinan Gümüş yerine de bir Valencia diyelim. Serdar Dursun'u alacağım ya. Valencia'yı buraya çektim. Serdar Dursun. üç değişiklik hakkımı da altmış üçte kullandım. Umarım doğru yapmışımdır. Neymar yay üzerinden serbest vuruş kullanıyor. Vur abi, vur vur vur. Hadi oğlum, hadi o sayı. Ah be, o sayıya gelse. Mesut kesemedi tam. Neymar. Eyvah. Eyvah. Bir gole ihtiyacımız var şu an. O kadar da saçma bir gol ki yani. Bir gole ihtiyacımız var şu an. Serdar Dursun'a ve tüm takıma güvenmekten başka çaremiz yok. Hadi be Enner Valencia. Enner Valencia. Enner Valencia. Enner Valencia. Enner Valencia. Neler yaptı? Neler neler yaptı Enner Valencia. Bir de korner direğine tekme atıyor. Neyse ki burada sarı kart yok. Enner Valencia. Sıkıntı varsa Enner Valencia var. İşte Enner Valencia. Problem çözücü. Tüm savunmayı ardına dizdi ve golünü attı. Kadıköy'de bu golle yıktı. Şu anda biz çıkıyoruz. Bravo Enner Valencia. Girer girmez aldı topu. Önce birini, sonra ikiyi, sonra üçü geçti. Sonra da kaleciyi geçti. Bravo. Şu an bu skor bize yarıyor. Ama bir tane daha yersek çok kötü olur. O yiyeceğimiz bir gol onları bir üst tura taşırken bize de iki tane gol ihtiyacı demek oluyor turu geçmek adına. O yüzden çok çok iyi kapanmamız lazım. Konyaspor gibi kapanmamız lazım yani, öyle düşünün. Ve kontra atakları çok iyi değerlendirmemiz lazım ki rahatlayalım.
Şu an son on dakikayı böyle oynamak çok sinir bozucu olacak. <laughs> İnanılmaz bir maç oynuyorum ya. Bravo Valencia. Bizi hayata bağladın ya. Bravo, haydi değerlendirelim bunu. Serdar Dursun. Kaçmıyor ki. Ah be, çok açtı ayağından. Hadi be, alamadık. Gel abi geri. Gel geri abi. Neymar. İrfan Can geldi geriye. Arkaya. Paredes, Serdar, Altay yumrukladı. Çıkmasın. Osayi Samuel oradan geldi. Yine taca bıraktı ama yapmayın. Orta açtırmayın. Gelmesinler. Sarabia. Sarabia. Bravo Altay. Ne oldu? Ne oldu? Yine ne oldu? Yine ne oldu? Ne oldu? Neyin penaltısı? Yine yoktan var ettin değil mi penaltıyı? Yine ne oldu abi? Ne oldu ya? Abi gözünü seveyim. Yok böyle bir şey ya. Of. Yersek eleniyoruz bu arada. Çünkü son saniye. Neymar geliyor. Altay. Altay. Of. Of. Hakem. Hakem yine yoktan var ettin penaltıyı ya. Helal olsun. Helal olsun sana. Ya şu an Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi finalinde Manchester City karşısında son dakikaya yediğim o penaltı golünün acısını yine yaşıyorum. Dejavu yaşıyorum şu an. Yemin ederim dejavu yaşıyorum.
Çeyrek final eşleşmelerinin sonuçları bu şekilde. Son dakikada yediğimiz penaltı golü, olmayan penaltıdan bir golle eleniyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. Çeyrek final. Yanılmıyorsam Fenerbahçe'nin tarihindeki en büyük başarısı da yine Şampiyonlar Ligi çeyrek finaldi ve Chelsea'ye elendiler diye biliyorum. Bu sefer de Paris Saint-Germain izin vermedi. Daha doğrusu hakem mi desek? Çünkü öyle bir penaltı olmaz. Sizce penaltı mıydı değil miydi? Bunu da lütfen yorumlara yazın. Ya şu tabelayı hiç görmek istemiyordum. Çok ciddi söylüyorum. Fenerbahçe ile Şampiyonlar Ligi serüvenimiz buraya kadardı. Maalesef Paris Saint-Germain'e son dakikada yediğimiz olmayan penaltı golüyle elendik. Bunun için çok üzgünüm ve beni destekleyen Fenerbahçeli kardeşlerimden çok çok özür diliyorum. Ben elimden geldiğince iyi oynamaya çalıştım. Fakat hem benim yaptığım hatalardan dolayı hem de dış etkenlerden dolayı elendik. Bunun için gerçekten çok üzgünüm. Fenerbahçe ile serüvenimiz bittiği için farklı bir takımla tekrar bir serüvene başlayacağız. Tabii ki bu takımı sizler belirleyeceksiniz. Şu anda topluluk sekmesinde bir anket var. Anketteki takımlar arasından istediğinizi seçip oylayabilirsiniz. O anketi kazanan takımla birlikte Şampiyonlar Ligi serüvenine başlayacağız. Oylarınızı kesinlikle ama kesinlikle bekliyorum. Ayrıca ankete de like atmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, yani beğen tuşuna basmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Eşleşmemiz hakkındaki ve o son dakika penaltı pozisyonu hakkındaki görüşlerinizi lütfen muhakkak aşağıdaki yorumlar kısmına yazın. Görüşlerinizi çok merak ediyorum. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Destek olmak ve kanalı takip etmek için abone olmayı unutmayın. Bir de katıl butonumuz var. Katıl butonundan da kanalımıza destek ve üye olabilirsiniz. Videonun sonunda isminiz çıkar. Son olarak beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'a da beklerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.